Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tasarım modeli çıkartacağım. Tasarımı Oya Hazinem sayfasına ait çok güzel bir model. Fıstıklı bir modelimiz. Şöyle 3 renkten yapacağım ben. İstediğiniz renklerde, istediğiniz tülbente yapabilirsiniz bu modeli. Altın Başak 4 numara yeşil ipim, Leylak 610 numara pembe ipim. Karşıda olarak Altın Başak 5 numara yapabilirsiniz. Diğeri de Altın Başak 600 numara. Şöyle kenara alarak başlayalım. Şöyle tığım 22 numara. 22 numara kullanıyorum arkadaşlar. Alt kısmını şu şekilde yapacağız. Göstereyim hatta sizlere. Alt kısmını şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle çok kolay bir şekilde. Ara kısmında tığ battı yapacağım. Yine tığlamamın üzerine sizler 15 tane ara kısmına tığ battı yapacaksınız. Hemen başlayalım. Şöyle tığımı sabitliyorum ilk önce. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. 2 zincir çekip bir sonraki yuvaya batıyorum. Şöyle. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle 12. Şöyle 13. Şöyle 14. Şöyle 15. 15 tane yaptım. Şimdi arkadaşlar burada 8 tane zincir çekiyorum. Sonra geriye döneceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çektim. Tersine çevirdim. 1, 2. 2 tane tığ battı yaptım. Şöyle hemen aradaki sık iğneye batıyorum şu şekilde. Bir zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Şöyle. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektikten sonra 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buraya batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Hemen yuvamın içine tekrar batıyorum. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tersine çevirdim. Hemen üst kısmına şöyle batıyorum. Burada tekrar düz kısmına çeviriyorum. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen buraya yuvamın içine giriyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yere 3 tane pırpır yapıyorum buraya. 1, 2, 3, 5. Tekrar buraya giriyorum. Şimdi buraya 10 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, şöyle 9, 10 tane sık iğne. Şuraya batıyorum. Şimdi burada bakın 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Bakın şu şekilde de küçük pırpır çimen gibi bir şey yaptım burada. Şöyle çevireyim şunu. Daha net gözüksün. Şimdi şurada hemen dip kısmındaki tığ battıma, sık iğneme pardon. Tekrar sık iğne yaptım. Tığ battıma tekrar batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine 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 batıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere şu şekilde. Şimdi işlemimiz bu kadar. Arada tığ battıyı 15 tane yapacaksınız. 8 zincir çekip 2 tane tığ battı bırakıp ikincisini sık iğneye batacaksınız. Sonra üstünü yapacaksınız. Şimdi şu kısımda ilk başta sarı rengimi alacağım ben. Tekli fıstık yapacağım. Sonradan üst kısmına renkli fıstığımızı yapacağız. Şöyle hemen sabitleyelim ipimizi. Şimdi şuradaki yuvamıza başlıyoruz. Hemen batıyorum şöyle. 13 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13. Hemen ilmeklerimi şöyle alıyorum. 2, 3, çok büyük olmayacak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane fıstık yaptım. Şöyle fıstığımın hepsini topladım. Şu şekilde. Hemen yuvamın içine şöyle şu şekilde kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Şöyle sıkıyorum. Zincirimi çektim. Bu şekilde bakın toplu bir şekilde duruyor fıstığımız. Hemen ipimi kopartıp geliyorum.
Şimdi arkadaşlar bakın fıstığımızı yaptım. Ters kısmını çeviriyorum. Pembe ipimi aldım. Ters kısmından şöyle şu kenardan bakın fıstığımız ters. Kenar kısmına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çektim. Tekrardan bu taraftaki köşeye fıstığımızın hemen dip kısmına tekrar batıyorum. Tersine çevirdim. 2 zincir çektim burada. Hemen yuvamın içine batıyorum arkadaşlar şu kısımda. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane zincir çekiyorum. İlmeklerimi şöyle şu şekilde, çok fazla uzun değil, çok fazla da minik değil arkadaşlar. Bu şekilde topluyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğimi topladım. Şöyle ilmeklerinizi isterseniz böyle içinden alarak şöyle bakın ipinizi şöyle içinden tekrar alıyorsunuz ve buradan hepsini birlikte geçiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakın aldım. Tekrar zincirimin içine kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Şöyle bir zincir çektim. Şöyle fıstığımı topluyorum. Şu şekilde. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pardon 8, 9, 10, 11, 12, 13, 20 tane ilmek topluyorum. 2, 3, 4, 5, pardon 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, Pardon arkadaşlar, çok gittim. Şöyle az görünce şurası hemen bu şekilde doldurayım dedim. İçinden alıyorum tekrardan ilmeğimi. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Ve hemen yuvamın içine batıp şöyle hemen batıyorum. Zincirimi çektim. Şu şekilde oluştu. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Ben bunun bir tanesini kamera arkası yapıp geliyorum. Birleşimini göstereceğim. Şöyle arkadaşlar birleştirdim. Hemen buradan kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. Şimdi başlangıçta iki zincir çekmiştim. Tekrar bakın iki zincir çekiyorum. Şuradan ipim çıkmasın. İki zincir çekiyorum. Dip kısmını tekrar batıyorum. Şöyle. Şöyle ipimi kopartıp geliyorum. Hemen göstereceğim sizlere. Şöyle arkadaşlar bakın. Hiç ütü vurmadım arkadaşlar. Ütüleyecektim ama normalde güzel durduğu için hiç ütülemeye gerek duymadım. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ara kısmını böyle, bu ara kısmı da yeterli olur. İsterseniz hani çok fazla sık diye düşünen arkadaşlarımız ara kısmını biraz daha açabilirsiniz. Size kalmış bu kısım. Çok güzel oluyor. Çok da kolay arkadaşlar. Hani üzümlü bir modele göre, üzümlü fıstık oyasına göre bu model gerçekten kolay bir model. Bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer anlamadığınız bir kısım olursa alt kısımda yorumlarda yazarsanız yorumlara bakıyorum. Oradan cevap veririm arkadaşlar ya da Instagram'dan Oya Dünyası 74 adresinden bana ulaşabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hemen alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın, sesim kötü bu ara. O yüzden sesim çok fazla çıkmıyor. Çok fazla da zorlanıyorum konuşurken falan. Tekrardan kusura bakmayın. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.